Dostlar, bu çalışmamızda Hitit Devlet Hazinesi nasıl kaçırıldı? Bundan söz edeceğim. Hitit Devlet Hazinesi derken Hititlilerin son dönemlerinde yer alan Mezopotamya'nın kuzey bölgesinde Geç Hitit dönemi dediğimiz bir dönem var. Geç Hitit döneminde Suriye ile Türkiye arasında günümüzde yer alan Mezopotamya'nın kuzey bölgesinde bir kent var. Hemen Türkiye sınırına yakın Suriye'de kalan bir kent, Resulayn kenti. Bu kent taş çağından da önce, daha daha önce ki yıllarda, ben diyeyim 15.000, siz deyin 20.000 öncesine giden bir tarihe sahip. Resulayn yaklaşık olarak bütün büyük uygarlıkları görmüş bir kent ve bu kentte geç Hititliler yaşıyorlar ve yönetim merkezliğini yapıyor. Orada bir hazine olduğundan söz ediliyor. Bu sözü duyanlardan ve o hazineyi bulmak için iştahını kabartanlardan birisi bir kazı bilimci Baron Max Oppenheim adlı kişi. 1907 yılında Osmanlı yönetiminden Resulayn'da kazı izni istiyor. Kazı yapmak istediğini bildiriyor. Bu kazı bilimci aynı zamanda Alman İmparatoru Wilhelm'in arkadaşı, yakın dostu. Wilhelm de imparatorluk gücünü kullanarak araya giriyor ve kolayca Oppenheim'a kazı izni veriliyor. Ama daha önceden Osmanlıların ağzı yandığı için yoğurdu üflemek istiyorlar. Osmanlıların ağzı daha önceden nasıl yandı? İngilizler Efes'teki Dünyanın yedi harikasından birisi olan Artemis Tapınağı'nı söküp götürdüler. Onunla yetinmediler. Halikarnassos, yani günümüzdeki Bodrum'da Mozoleum, yani anıt mezarı ki o da yedi harikadan biri, söküp götürdüler. Almanlar vay canına dediler. Alman ya da Berlin Müzesi yöneticileri, İngiliz British Museum çok değerli eserler kazandı, bizi birkaç adım geçti. Anadolu'dan biz de bir şeyler kaçırmalıyız, biz de kazanmalıyız deyip onlar da yola düştüler ve Pergamon, Bergama, Zeus sunağını ki dünyanın en değerli mimari yapılarından birisi kuşkusuz söküp götürdüler. Onunla yetinmediler ve Troya hazinesini hırsız Şileman aracılığıyla çalıp gittiler. İşte Wilhelm'in dostu, kazı bilimci Max Oppenheim kazı izni alınca Resulayn'da kazılara başladı. 1907. O arada Osmanlılar ağızları sütten yandığı ve değerli eserlerini ellerinden kaçırdıkları için biraz akıllanmışlardı. Bir sözleşme yaptılar Oppenheim'la. Sözleşmeye göre Oppenheim bulduğu tarihi eserleri fotoğrafını çekecek ama eserleri Osmanlılara teslim edecekti. Kazılar sırasında bir Osmanlı hükümet komiseri kazılara denetçilik yapacaktı. Denetçilik yapan bu hükümet komiserinin aylığı Almanlar tarafından ödenecekti. Aylığı Almanlar tarafından ödenen bu Osmanlı vatandaşı genç, saf ve antika değeri olan tarih vesaire bunlarla ilgili bir bilince sahip değil ve Almanlar kazı alanında istedikleri gibi cirit attılar. O arada 1908 ikinci Meşrutiyet, arkasından Libya Savaşı, arkasından Balkan Savaşları, Osmanlı'nın antika eserlerini, tarihini görecek durumu yoktu. Almanlar da istedikleri gibi at oynatıyorlardı. Balkan Savaşları sırasında Almanlara kim dur dedi? Resulayn Halep valiliğine bağlıydı. Halep valisi Hüseyin Kazım Bey iyi yetişmiş, aydın ve yurtsever bir insandı. Tarihi eserlerin önemini ve değerini çok iyi biliyordu. Aynı zamanda şairdi, yazardı, edebiyatla ilgili çalışmaları var ve Büyük Türk Sözlüğü adlı günümüzde de önemli ve değerli olan sözlüğün yazarıydı. İşte Balkan Savaşları sırasında İçişleri Bakanlığı'na bir yazı ve bir de tutanak gönderdi. Yazıda diyor ki Almanlar Resulayn'da kazı yapıyorlar. Kazıda bulduklarını sandıklara dolduruyorlar. 24 sandık getirdiler Halep Alman elçiliğine ve biz bu elçiliğe getirilen sandıkları incelemek istedik. Bize inceletmediler ama içinde tarihi değeri yüksek antika eserler olduğunu biliyoruz. Bize bunlar dediler Alman elçiliğinin arşive kaldırılmış eski yazışmaları, biz eski yazışmalarımızı biriktiriyoruz, Almanya'ya gönderiyoruz. İşte bu 24 sandıktaki de eski yazışmalar. İskenderun'dan vapura yükleyeceğiz, Almanya'ya göndereceğiz. Ve Alman elçiliğinden bu sandıkları, bu açıklamayı yaptıktan sonra çıkardıklarında elçiliğin içine karışamayan vali dışarıda sandıklara el koyduruyor ve mühürletiyor. Öylece olduğu yerde mühürlü tutuyor. İstanbul'a da bir tutanakla bunu bildiriyor. Almanlar küplere biniyorlar. İçişleri Bakanlığı'na nota veriyorlar. Diyorlar ki bizim arşivdeki yazışmalarımızı, evraklarımızı neden göndermemize izin vermiyorsunuz, sizi kınıyoruz. Ve İçişleri Bakanlığı işin uzamasından yana soruşturma açtık diye bildiriyorlar Almanlara. Valiye de yeniden yaptığın uygulama hakkında bilgi ver diyorlar. Zaman kazanmak istiyorlar. Ama Almanların zaman kaybetmek gibi bir lüksleri yok. Bir an önce bu tarihi değeri yüksek 24 sandık antikayı, tarihi eseri Almanya'ya bir an önce götürmek ve nasıl Troya hazinesini sanki kendi ataları yapmış gibi Zeus sunağını kendileri yapmış gibi sergiliyorlarsa bunları da sergilemek için sabırsızlanıyorlar. Sonuçta Alman hükümetinden Osmanlı hükümetine bir nota daha geliyor. Bu notada Almanlar diyor ki eğer 24 sandığımızın Almanya'ya yola çıkarılmasına izin vermezseniz bunu savaş sebebi sayacağız. Aradan birkaç ay geçiyor. Osmanlılar Almanlarla birlikte ve ortak savaşa giriyorlar. Bu arada Osmanlı hükümeti Almanların bunu savaş sebebi sayarız demesi üzerine apar topar izin veriyorlar. Ve Hüseyin Kazım Bey, Halep valisi, bu duruma çok üzülüyor. Valilik görevini bırakıyor ve devlet işlerinden ayrılıyor. Almanlar her zaman için Osmanlıları gerek Osmanlılar döneminde gerekse Cumhuriyet'in ilk 10-15 yılından sonra bir sömürge gibi Osmanlıları da Türkiye'yi de görmüşlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nda bunu açıkça belli etmişlerdir. İkinci Dünya Savaşı'nda da açıkça belli etmişlerdir. Bize hep sömürgeleriymiş gözüyle bakan, üstten bakan, ırkçı ve giderek Hitler gibi iki paralık insanlık düşmanı bir diktatörü gaz odalarında insan öldüren bir caniyi yetiştiren ırkçılık düşüncesinin en yükseğe çıkmış, en iğrenç biçimini almış Naziliği yaratan, Almanların tamamı değil elbette ama Almanların tarihleri boyunca bir Hitler yaratacak kadar ırkçı birikimleri olduğunu biliyoruz. Bize bakışları da böyle. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de ırkçılık tohumlarını nasıl attıklarını da biliyoruz. İşte acı bir olayla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Acı, üzücü ama gerçek. O bölgede, yani Resulayn'da görev yapan bir yönetici Kerim Refi Bey savaş sırasında Resulayn'da kazı yapan Almanların kaldığı bir bina var. O bina aslında Osmanlılara ait ama 150 kadar Alman askeri gelmiş oraya. Alman bayrağı çekmişler binaya. Kerim Refi Bey de bölgenin yöneticisi, gidiyor Alman binbaşıya, komutana. Komutan diyor, siz Alman bayrağı asıyorsunuz ama burası Almanya değil. Bu bina da Alman binası değil. Onun yerine bizim bayrağımızı asacaksınız, Osmanlı bayrağını. Tartışıyorlar, ağır hakaretler ediyorlar. Alman binbaşı sanki kölesine buyurur gibi Kerim Refi Bey'e buyruk veriyor. Çekip git diyor, senin için iyi olmaz. Sonuçta Kerim Refi Bey sonuç alamıyor. Almanların bayrağını indirtemiyor. O sırada Enver Paşa bölgeden geçerek Bağdat'a gidecek ve orada duruyor. Kerim Refi Bey'le görüşüyor. Kerim Refi Bey zaten içi yanmakta.
Enver Paşa'ya olanları anlatıyor. Diyor ki burada kazılar yaptılar. Sandık sandık antika eseri kaçırdılar. Bu terbiyesiz binbaşı bana defol git diye beni benim ülkemden kovmaya kalkıştı. Paşam biz aşağılanamayız, bunu hak etmedik diye şiddetli bir tepki gösteriyor. Enver Paşa da Alman binbaşıyı çağırıyor. Almanca azarlıyor ve kovuyor. Bu bölgeyi terk et git diyor, seni attım buradan. Ve Kerim Refi Bey'e diyor ki olayla ilgili ayrıntılı bir rapor yaz. Hem götürdükleri o antika tarihi değeri yüksek eserleri hem de bu Alman binbaşının terbiyesizliğini Almanlardan soracağım, benim elime belge gönder. Ve Kerim Refi Bey çok seviniyor. Enver Paşa'ya çok ayrıntılı bir rapor gönderiyor. Ama bekliyor ki rapordan sonuç alacak, cevap gelmiyor. Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı yeniliyor. Enver Paşa ve İttihatçı yöneticilerin liderleri yurt dışına kaçıyorlar. Böylece tarihimizde büyük bir değerimiz daha 24 sandık içinde Almanya'ya gidiyor. Almanlar nasıl Zeus sunağını, nasıl Troya hazinelerini sergileyip sanki dedelerinin dedeleri yapmış gibi övünerek gösteriyorlarsa, geç dönem Hitit hazinesini de aynı şekilde gösteriyorlar. Bu eserlerimiz Birleşmiş Milletlerce de bazı kararlar alındı. Kendi topraklarına dönmelidir. Bunun için çalışmalar yapılmalı. Özellikle ilkokullardan başlayarak geçmişimize, tarihimize, kültürümüze değer verme bilinci içinde çocuklarımız yetiştirilmeli.